Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hepinize harika, müthiş güzel bir gün diliyorum. Dil öğrenmeye çalışan çoğunun korkulu rüyası olan listening becerisini konuşmaya devam ediyoruz. Ama inanın hiç de korkulacak ya da kaygı yaratacak bir beceri değildir dinleme becerisi. Bu videoya kadar reading ve writing, yani okuma ve yazma olarak iki beceriyi konuştuk ve üzerine de çalışmalar yaptık. Aslında sadece bu iki beceride bile şunu gördük. Bütün beceriler birbirleriyle ilişki içerisindedir. Ve sadece birisinde iyi olmak maalesef sizin o yabancı dilde iyi olduğunuzu göstermiyor ki siz de bunun oldukça farkındasınız. Evet, bütün beceriler birbirleriyle ilişki içerisindedir dedik ve hepsinin temelinde şu üç temel esas yatar. Türkçe düşünmeyi ya da Türkçe düşünerek kıyaslama yapmayı bir tarafa bırakarak yabancı dil öğrenmemiz gerekiyor. 2. Hedef dilin temel düzeyde gramer bilgisine sahip olmalıyız. Üçüncü temel esasımız ise olabildiğince kelime dağarcığınızı geliştirmek. Bu önemli. Dinleme becerisinde zorlanmamızın bir sebebi ise kelime ve telaffuz bilmemektir. Kelime bilmiyorsanız ya da bildiğiniz kelimenin telaffuz kısmında eksikliğiniz varsa elbette duymakta zorlanırsınız. Ya da duysanız bile anlamlandıramayabilirsiniz. O halde ne yapıyoruz? Bakın şimdi hemen reading becerisine geçeceğim. Çünkü bütün beceriler birbirleriyle ilişki halinde demiştik. Bol bol okuyoruz. Ama okumaktan keyif aldığımız şeyleri okursak sizin için çok daha faydalı ve keyifli olacaktır. Bir şeyler okuduk ve yeni kelimeler ile karşılaştık. Bu kelimeyi öğrenmek ve telaffuzuna hakim olmak için tavsiye ettiğim çalışmaları yapmanız gerekiyor. Nasıl kelime öğreniriz ve öğrendiğimiz kelimenin kalıcılığını nasıl sağlarız ile ilgili tavsiyelerimi reading yayınlarımızda paylaşmıştık. Oradan detaylara ulaşabilirsiniz ve tekrar da izleyebilirsiniz. Eğer takıldığınız bir kısım olursa lütfen iletişim içerisinde olalım. Seve seve yardımcı olurum. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.